Tehdit bu. Şimdi değerli kardeşlerim, insanın başına bir musibet, bir bela geldiği zaman az önce söylediğim gibi sabretmesi ve lev keşke şöyle olsaydı dememesi gerek. Bir mübarek hadis aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki el mu'minul kaviyyu hayrun, güçlü mümina, mümin, mümin, iman eden kimse hayırlıdır. Hayırlı bir kimsedir. Ama burada kastedilen kol, ondan sonra beden gücü değil veya makam gücü değil. Burada kastedilen ne? İman gücü. Vel mu'minul gaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'mini daifi. Ve zayıf müminden Allah-u Teala'ya daha sevgilidir. Zayıf mümin de bedenen zayıf olan veya özürlü olan veya makamı zayıf olan, garip olan, olan değil, imanı zayıf olandır. Ama neticede dikkat edin, Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ve fi kullin hayrun. Ama hepsi de hayırlıdır. İman etmiş çünkü o. İman etmiş. İman çok önemli bir vasıf, özellik. Her ikisi de hayırdadır diyor. Zayıf müminde, hayırlı müminde hay- hayır vardır onda. İyidir demek yani. Ama imanı kavi olan, güçlü olan daha hayırlıdır diyor. Sonra ne diyor hadisin devamında? İhris alâ mâ yenfa'uk. Sana fayda verecek şeylere hırs göster. Yani onun peşinden git, ona yapış. Vesta'in billah. Allah'tan yardım dile. Allah'tan yardım iste. Ve la ta'ciz. Ve la ta'ciz. Yani Allah Allah'tan yardım dile, aciz olma. Böyle hiç işe yaramaz, bitkin, yorgun, aciz gibi hareket etme ya. Hareketli ol, güçlü ol. Ondan sonra imanını güçlendir. Aciz düşme. Ve in esabeke şey'un, eğer sana bir şey isabet ederse fela tekul lev enni faaltu lekâne keda. Sakın diyor. Sakın başına bir musibet gelirse ben şöyle yapsaydım şöyle olurdu deme. Keşke deme. Hani bizim onu Türkçe'ye nasıl çeviriyor? Keşke deme. Sakın şöyle olsa, şöyle yapsaydım şöyle olurdu diye keşke deme. Fe inne lev teftehu amele şeytan. Çünkü lev şeytanın amelini açar diyor. Şeytana bir kapı aralar. Ondan sonra oradan girdi mi şeytan her şey hakkında bir böyle şüphe atmaya, ondan sonra amelden geri bırakmaya, kader hakkında, kaza hakkında, Allah hakkında bir sürü vesveseler atmaya başlar. Keşke ifadesi kardeşlerim temenni için kullanabilirsin. Mesela ileriye yönelik keşke imkanım olsa da şunu infak etsem, keşke imkanım olsa da ilim öğrensem, keşke imkanım olsa, sağlığım yerinde olsa da şu adama yardım etsem dersin. Bu temennidir. Ama geçmişe yönelik başına gelen musibetlerde dersem bu caiz değildir işte.
Bir kaza olmuştur, bir bela olmuştur veya çocukların başına bir iş gelmiştir. Keşke şöyle yapsaydım, şöyle olurdu demeyecek. Bu ifadeyi kullanmayacağız. Geçmişe yönelik musibetlerde. Tamam?